Merhabalar, hoş geldiniz. Azur Lane'de gemileri almak, sıfırdan 120'ye çıkarmak. Hani bunların filo teknolojisinde çok önemli bir yeri var. Bugünkü videoda size filo teknolojisinden bahsedeceğim. Şimdi mesela gördüğünüz üzere burada birkaç tane gemi class tipleri var. Yamato class, Hakuryu class, Shimakaze class diye böyle ayırıyor işte, Champagne class diye. Maalesef ki bende şu anda yukarıda gördüğünüz iki tane class gemilerinden yok. Zaten sadece Shimakaze klanından sadece bir tane gemi var. Mesela şuna Shimakaze'ye tıkladığım zaman, Shimakaze'yi ayık aldığım zaman fleet teknolojisinden puanı geliyor artı 18. Bu artı 18 puan ne işe yarıyordu? Bir önceki videolarda sizlere bahsetmiştim. Priority ship'lerini almadan önce, daha doğrusu açmak, onların araştırmalarına başlamadan önce sizden belli bir puan istiyor. Kendi bulunduğu fraksiyonlara göre, yani fraksiyon dediğimde bulundukları ülkeye göre belli puanlar istiyorlar. Mesela bu puanlardan sonra böyle ilerlettikçe, yeni gemiler açtıkça bu puanlar birikiyor ve bu sayede priority gemilerinin araştırmalarına başlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela Shimakaze'de ilk aldığımız zaman artı 18 puan ve Destroyer'lar için sadece artı 1 HP kazandırıyor bize. Full yıldıza ulaştırdığımız zaman da 36 puan ve 120'ye çıkardığımız zaman yeni gelen, en son yeni gelen demeyeyim hatta, öncekilerden en son gelen güncellemeler ile 125'e çıkıyorlar gemiler ama 120'ye geldikleri zaman gemiler ekstradan bir puan kazandırıyorlar bizlere ve ayrıca kendi bulundukları klasa göre, klasa göre mi diyeyim artık, bulundukları gemi tipine göre belli bir kazanımlar sağlıyorlar bizlere. Bu kazanımlar açıkçası geminin kendi ana kazanımı ya da itemlerle gelen bir kazanımdan ziyade ekstra bir puan gibi işliyorlar. Mesela Shimakaze'yi 120'ye çıkardığımız zaman tüm destroyer'lar için torpido gücü artı 2 puan kazanıyor. Bu gayet güzel bir durum ve ekstradan böyle saldırı puanları falan kasmak için çok güzel bir durum. Mesela en sonki gelen etkinlik ile beraber Ulfric ne ya? Skyrim'den sürekli aklıma kalıyor. <laughs> Dilime dolanmış durumda. Ulrich von Hutten. Mesela bu karakteri de mesela ilk aldığımız zaman bize 56 puan veriyor. Bayağı yüksek çünkü bunlar ultra rare karakterler oldukları için yüksek puan falan veriyorlar geliştirdiğimiz zaman da. Mesela Battle Cruiser, Battleship ve Aviation Battleship tarzı gemiler için artı 2 HP sağlıyor. Ve max limitte genellikle bütün gemilerde max limiti çıkarttığınız zaman genellikle ve vermez bu şeylere, kazanımları vermez. Genellikle ilk aldıkta sonra bir de level 120'ye bastıktan sonra genellikle buradaki kazanımları verir. Mesela 120'ye bastığımız zaman, getirdiğimiz zaman bu karakteri bütün şu saydığımız 3 tane gemi tipinden bize ekstradan reload, yani yükleme hızı. Yükleme hızı dediğimiz hani mesela bu Battleship savaş gemisinde main power, main ateş gücünü silahla doldurmasını hızlandırmasını yarıyor. Bu çok da güzel bir özellik. Özellikle reload çok zor kasılan bir başarım oluyor genel şartlarda.
Mesela buradan Sakura Empire'a bakalım. Sakura Empire'larda ne var elimizde? Taiho. Taiho'da mesela ben hala 120'ye çıkaramadım. Taiho'm benim mesela 100 levelde kaldıydı. Full limit break yapmıştım zaten. İlk bu karakteri aldığımda light carrier'ler için HP'si artı 2, aircraft carrier'ler için taşıyıcı, carrier taşıyıcı diye geçiyorlar. HP'si artı 2 vermiş. Eğer ben mesela bu karakteri 120'ye çıkarsaydım bu iki tane gemi tipi için aviation, yani aviation'da uçak gemilerinin air strike'larını hava saldırı gücü oluyor aviation genellikle. Buna çevirebiliriz bunu. Ona artı 1 veriyor. Böyle bir güzel yanı var. Mesela Izumo için de geçerli bu. 120 basamadığım için şunları FP artı 2 veriyor. Normalde Izumo'yu falan benim 120'ye falan basmam gerekiyor. Mesela burada Nagami, bir sürü class tipi gemiler var. Tabi bunlardan bazıları bende, bazıları değil, hatta bayağı bir fazlası yok gibi gözüküyor. Bunları da yavaş yavaş aldıkça da bunlar artıyor. Mesela Akagi ve Kaga. Bunlar tek class olarak geçiyorlar. Ayrı ayrı class olarak geçiyorlar zaten. Mesela Kaga'ya baktığımız zaman HP artı 2 vermiş. Bir de Evasion artı 1 artı 1 vermiş. Böyle bir güzel yanı var. Bir de ben bunu sizlere mesela Kaga'yı en son gösterdim. Akagi'de de aynı şekilde vermiş. Akagi, Kaga birbirleriyle zaten aynı şekilde veriyorlar. Böyle bir sıkıntısı yok ama puan olarak Akagi daha fazla veriyor. Toplam puan olarak mesela şuradan ayrı ayrı bakmak yerine 63 puan veriyor toplam. Yok la, aynı veriyormuş da şurayı ben 53 diye gördüm. Ama çok iyi. Genellikle her yönden aynılar. Zaten Akagi ile Kaga'yı filoda aynı tuttuğunuz zaman kendi skill sistemlerinden dolayı bayağı da yüksek bir hız kazanıyorlar ve damage kazanıyorlar. Böyle bir güzel özellikleri var. Şimdi ben mesela size Kaga'yı bir de şeyden, diğer taraftan göstereyim sizlere. Ha, Kaga'yı göstermeye geçmeden önce burada mesela toplam benim kazandığım filo teknolojisi bölümü gösteriyor. Burada bir 4484 kazanmışım. İyi, güzel bir puan ama bu hepsi için mi geçerli ondan emin değilim. Sadece şey için geçerli değildir, değil mi? Yok, hepsi için geçerliymiş. Bir de burada detaylar bölümüne baktığımız zaman hepsi için detaylı detaylı göstermiş bizlere. Mesela burada Destroyer'lar, torpido gemileri için diyelim, hafif küçük torpido gemileri için 76 HP falan bayağı bir şekilde vermişim, almışım. Bazılarında falan az kalmış. Bunlarda falan bu şekilde detaylı detaylı bakabiliyorsunuz buradan. Böyle bir güzel yanı var. Şimdi ben sizlere Kaga'yı göstereyim. Şimdi mesela Kaga'ya geldiğimde burada statları bölümünü görüyorsunuz, değil mi? Benim kafadan falan gözükmüyor, gözükmemezlik yapmıyordur diye düşünüyorum. Şimdi statlar bölümüne baktığımız zaman şurada artı yeşille yazmış oldukları artı 150, 335 falan, bunlar şuradaki gördüğünüz itemler sayesinde gelen ekstra puanlar. Mesela buradaki gördüğünüz F6F Hellcat 45 Evasion veriyor. Buradaki mesela gördüğünüz 335 Evasion'ı bir kısmını bu sağlıyor. Geri kalanlar falanla beraber 335 Evasion kazanıyor.
Şuradaki gördüklerinizde ana statları, yani ana şeylerini gösteriyor. Yani hiçbir şekilde item takılmadan şu anki 120 level olan Kaga'nın base statlarını gösteriyor. Şimdi mesela şurada gördüğünüz bir Gear bölümü var. Çünkü Gear mesela burada Gear'la gelen ekstra sizlere kazanımları, baş şeyleri gösteriyor. Artı puanları mı diyeyim artık sizlere. Tek bölümüne bastığımız zaman işte daha önce gösterdiğimiz filo teknolojisi bölümünden gelen artıları, ekstraları gösteriyor mesela. Bütün taşıyıcı gemi, uçak taşıyıcı gemileri için aynı şekilde şu an bende. Mesela diğer şeyleri falan kazanımları açtıkça bunlar artmaya başlıyor. Mesela Kaga'da 29 HP, 7 Evasion, bir de artı 2 Reload kazanmışım. Bu artı 2 Reload gerçekten çok önemli ve Reload gerçekten çok zor kasılıyor. Yani çok az karakterden falan genellikle <clears throat> alıyorsunuz. Mesela şuradan yana çevirdiğimde yok. Ha mesela bu da torpido gemileri için gelmiş buraya. Mesela torpido gemisinde 76, 3, 1 bu şekilde dağılmışlar hepsi birbirine. Mesela burada Kaga'yı gösterdim sizlere. Akagi'de gösterdiğim zaman Akagi'de mesela artı 7 aynı şekilde. Bu şekilde filo teknolojisini hallederek kazanımları falan arttırabiliyorsunuz. Böyle bir güzel yanı var. Bu dakika kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki Azur Lane videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.